Sadece bir tik tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum. Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran.
Okay.
Yaşasın, her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti.
Oh no!
Hiç de bile. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim.
Yes!
İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tik-takı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sen de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağıma dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın.
Please.
Yeter, dur, yalvarıyoruz, kes şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ve artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana.
Oh no!
Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor.
Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sen ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Lili ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem. İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuna takarsam ve mücevher olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hairspray bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım. Birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum.
Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır.
Hey!
Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. Excuse me? İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi. Başla Emma. Olamaz, bu yeni iPhone. Bu hiç modern bir alete benzemiyor. Hmm, ne tanıdık bir koku. Bu çikolata. Afiyet olsun. Bu arada yeni iPhone'umu inceleyeceğim. Alo. Neden hiçbir şey duyamıyorum? Seni üzmek istemem ama o da çikolatalı. Şuna bak. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ama her şeyi yedin. Yemeğimiz nerede? Görünüşe göre sadece benim porsiyonum yok. Benimkinin yerinde olması iyi bir şey. Bu Twix çok lezzetli görünüyor. Çıtır çıtır. Ben de aç kalmayı planlamıyorum yani. Chelsea, bana da bir şeker ver. Teşekkürler. Şimdi ondan daha fazlasını yapacağım. Bu tamamen farklı bir konu. Çok iyi. Çok fazla çikolatam var. Chelsea, ne istiyorsun? Paylaş. Hayır. Aç gözlü. Ama neyse, şimdi sana göstereceğim. Güle güle kızım. Artık tüm çikolata benim.
Vay canına. Çikolatalı mısır. Patlamış mısır çok daha havalı görünüyor. Durması imkansız. Keşke onu ben alsaydım. Pekala, mısırımı yiyeceğim. Oldukça iyi. Pekala, geriye hiçbir şey kalmadı. Bir fikrim var. Ne yiyeceğimi biliyorum. Bu taneyi bir saksıya ekeceğim ve iyice sulayacağım. Vay canına, yeni mısır yetiştirdin. Bundan daha iyisini yapabilirim. Bunu burada bırakıp sulayacağım. Deprem! Benim mısır gevreğim hiç lezzetli görünmüyor. Benimkisi bir sanat eseri resmen. Çikolatalı cipslere bayılırım. Ağızda eriyorlar. Övünmeseydim bari. Umarım bu gevreklerin tadı hayal kırıklığına uğratmaz. Sütle çok daha iyi. Vay canına, altın kolye. Onu denemeliyiz. Benim de tabağımda bir şey var. Bu sahte ama. Şimdi onu gereken hale getireceğim. Sanırım bana yakıştı. Ne küçük bir burger. Seninki gibi değil Emma. Sahip olduğumuzdan memnun kalmamız gerekecek. Bu kadar büyük bir burgere nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Denemek isterdim. Ama hayır diyeceğini biliyordum. Sanırım yine sihirli değneğe ihtiyacım var. Böyle küçük bir burger istemiyorum. Vay canına, tatlı patates kızartmasını nasıl fark etmedim? Nefis.
Mentos'u koladan daha severim. Üzgünüm ama o benim. Ne garip bir renk.
What?
Bu sıvı çikolata. Belki benim Mentos'um da sıra dışıdır. Çikolataya benziyor. Aynen. Keşke ona kola ile birleşebilseydim. Her zamanki gibi hayır diyeceğini biliyordum. O zaman benden bir sürpriz almaya hazırlan. Bu çok çirkin.
Oh, man!
Bu şekerlere bayılırım. Tatlı kahvaltımdan daha çekici görünüyorlar. Eminim onların tadı hiçbir şeyle kıyaslanamaz.
Oh, really?
Burada sadece birkaç tane var. Ve kedi maması gibi görünüyorlar. Sonuncusu ne yazık ki. Bana da versene Emma. Ben hayır söylemekten yoruldum. Ne yaptın sen? Başka seçeneğim yoktu. Bu gerçekten lezzetli. Harika. Güzel boncuklar. Benim de bir kolyem var. İçimden bir ses bana bunun çikolata olduğunu söylüyor. Doğru tahmin ettim. Umarım ben de şanslıyım. Çok acıtıyor. Bu gerçek bir kolye. Yani içinde değerli taşlar var. Vay canına, inciler. Çikolatadan daha iyi. Erken seviniyorsun Emma. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Neden benim kolyem kırıldı? Bilmiyorum. Bu beklenebilecek en kötü şey. Görüyorum ki bugün şanslı değilsin. Bak, tazecik çileğim var. Çikolatayla mükemmel bir ikili olacak. İnanılmaz. Belki çikolata soğanımın tadını düzeltebilir.
Hayır, bu çok acı ve iğrenç. Tek başıma acı çekmeyeceğim. Hadi Emma, derinden nefes al. Gözlerim doldu. Hiçbir şey göremiyorum. Harika. Öyleyse kaybolanları fark etmeyeceksin. Bunu yerine koy Chelsea. Yoksa şimdi göreceksin. Yine soğan mı? Nereden geldi bu? Afiyet olsun. İlk ben olacağım. Of hayır, bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. Mızıldanma, çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya, tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına, dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala, bana afiyet olsun. Ay, iğrenç. Görünüşe göre iğneler pek sorun değildi. Tadı çok daha kötü. Iy, çok kötü Mary. Pardon, her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kımıldama. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Ben de. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl, sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Çöreği üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Hmm. Ama çok iştah açıcı. E yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Tadı bir masal resmen. Ağzımda eriyor.
Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok da lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun, sandviç de benim olsun. Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik. Buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani o hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdin mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Hmm. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende?
What?
O Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin. Al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. Be be be. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı?
Hmm. Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur. Aa, hepimiz bu erişte içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?